Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik bir kestane tarifiyle geldim. Yarım kilo kadar kestanem var. Koydum kabıma. Suyla, normal suyla ıslatıp oda ısısında olan suyla kestanelerimizi suda bekleteceğiz. Kirinden, tozundan arındırmak için bir tatlı kaşığı tuz koydum. Tuzla birlikte karıştıralım. Bir yarım saat böyle dinlendirelim. Dinlendirdikten sonra yıkayıp dilmeye başlayacağız. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Zil işaretine de tıklarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Gördüğünüz gibi kestanelerimi ısladım. Bu kirli suyundan arındıracağım. Birkaç el sudan alıp tekrar berrak suyu olana kadar yıkayacağım. Yıkadıktan sonra dileceğiz. Birkaç el sudan aldım ben kestaneleri. Gördüğünüz gibi suyu temizlendi. Bir su şişesinin kapağıyla kapağı böyle koymamızın amacı da aşağıya kadar inmemesi için bıçak yardımıyla çizeceğiz kestanelerimizi. Aşağıya kadar kesilmemiş olacak. Tek tek hepsini böyle keseceğiz kestanelerimizi. Güzel oluyor böyle. Birkaç sefer yapmıştım ben. Tarifini de çekeyim. Arkadaşlarına da paylaşayım istedim. Su şişesinin kapağını koyacağız. Altına dikkat edelim tabii ki de elimizi bıçakla bir şey keserken dikkatli olmamız lazım. Altına da böyle bir tahta koyarsanız iyi olur. Tezgahınız çizilmemiş olur. Hepsini böyle tek tek çizeceğiz kestaneleri. Fırında da olabilir. Böyle tavada da yapabilirsiniz. Her türlüsü güzel olur kestanelerin. Hepsini çizdim ben. Bu şekilde bastırmadan da yapabilirsiniz.
Tek tek çizeceğiz. Tavamızı aldık ocağa. Çelik tavanın içinde kestanelerimi ekledim. Üstüne sıcak su ekliyorum. Bir bardak. Bir bardak daha koydum sıcak suyu ama onu çekmemişim. 2 tatlı yemek kaşığı da sıvı yağ koyuyorum. 2 yemek kaşığı da şeker koyuyorum. Onu da ekledim. Şekerimizi de ekledikten sonra tavamızın altını yakıp güzelce karıştıralım. Hepsi birlikte karışması için. Kaynamaya da başladıktan sonra altını kısacağız. Kısık ateşte olacak. Yavaş yavaş pişmesi için. Ocağımızın orta ateşine koydum. Kaynamaya da başladıktan sonra kısalım altını. Ara ara da karıştıralım ki hepsi eşit bir şekilde pişmesi için. Bir tarafı pişer, bir tarafı pişmez karıştırmadığımız zaman. Birkaç sefer denemiştim. Güzel oldu. Sizlerin de denemenizi tavsiye ederim. Güzel oluyor. Beğenirseniz yaparsınız tabii ki de. Çatal yardımıyla bakalım. Piştiğini o şekilde anlayabilirsiniz. Kestanelerin içine geçiyorsa çatal pişmiş demektir. Ara ara böyle karıştırmaya devam edelim. Kapağını da kapatmamızın sebebi eşit şekilde pişsin diye pişme şeklini. Gördüğünüz gibi kestanelerimiz pişti. Suyu eklemiştim. 2 bardak suyla kaynattım ben. 2 bardak suyu koyun. Güzel pişiyor o zaman. Servis yapacağız. Abone olup beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Zil işaretine de tıklarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Gördüğünüz gibi kabuğundan da kolayca ayrılıyor. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Değişik bir kestane yapım şekli. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.